Değişen Manisa'nın mimarları. Manisa Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün ve Şehzadeler Belediye Başkanı adayımız Sayın Cem Çöllü sizlerle halkımıza hayırlı akşamlar diliyor.
Belediye Başkanım, değerli hemşerilerim, öncelikle bizi burada ağırladığınız için, bizleri buraya dinlemeye geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı şükranlarımı ve minnetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Evet, biz belediyeciyiz dedik. İnanç ile değil, inanç ile çıktığımız yol dedik cümlemizin en başında. Bizim inancımız sizlere olan güvenimiz, inancımız ekibimizin gücüne olan inancımız, İnancımız belediyecilik bilgi ve birikimine, tecrübemize olan inancımız, inancımız ekibimizin gücüne, inancımız yaptığımız eserlere, arkada bıraktığımız eserlere olan inancımız. İnşallah bizlere bir beş yıl daha yetki verirseniz Büyükşehir'de Cengiz Ergün, Şehzadeler'de Cem Çöllü hizmetlerimize devam etmek istiyoruz. Bizler bugüne kadar diğer siyasi partiler gibi hiç laf kalabalığı yapmadık. Bugüne kadar Cengiz Ergün ve ekibi projeleriyle konuşuldu, yaptıklarıyla konuşuldu. Bundan sonra da Allah nasip ederse yapacaklarımızla konuşulmak istiyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Sağ olun, var olun.
Selamünaleyküm.
Evet. Gerek yok. Bütün camilerimizden tutun, işte okullarımızdan tutun, kamu kurumlarından tutun, Manisa'nın elli yedi mahallesinde yapılan değişikliklerden tutun. İlk geldiğimizde burada çamur deryaları içerisinde bir kuşu bahçe, Sipi'nin yoluna dahi geçerken zorlandığımız, yürüdüğümüz günleri ben hatırlıyorum burada. Yağmur suyu kanallarını hatırlıyorum, yapılmamış hiçbir şekilde. Altyapı noktasında eksiklik ne varsa onları tamamladık. Ve ondan sonra da işte kaldırımları her sene rekorlar üstüne kırdığımız asfaltlamalarıyla Manisa'da elli yedi mahallesinde hemen hemen hepsinde yapmaya çalıştık. İşte bir bulvar aydınlatmalarıyla Kuşçu Bahçe'yi hayata çıkardık. Ama ben şu anlayışla beş sene çalıştım ekibimle beraber. Hizmetin siyaseti olmaz anlayışıyla. İşte elli yedi mahallede nasıl ayrım gözetmediysek son altı ay içerisinde Manisa'nın sekiz yüz elliye yaklaşan köy ve beldesiyle, yeni adıyla mahalleleriyle, ilçelerinde otuz beş trilyonun üzerinde bir yatırımı oralara götürmeye çalıştık bu süre içerisinde. Ama yine bir ayrım gözetmedim. İşte o, o köyde A K P oyu çok, o köyde C H P oyu çok, orada Demokrat Parti oyu çok demeden, hiçbir ayrım gözetmeden oralara, az da olsa karınca kararınca bize kanunun verdiği yetkiyle, meclisin vermiş olduğu bundan üç dört ay öncesi, beş ay öncesi verdiği yetkiyle bu hizmetleri yapmaya çalıştık. Ama her ne hikmetse iki ay öncesi, yani Ocak ayında, geçen ay, belediye meclisinde yeni bir karar çıktı. Ya başkan dedi, sen bunları kendi propagandan için yapıyorsun. Ya devlet kanun çıkarmış. Sen bu yetkiyle bu harcamaları yapabilirsin diye. Büyükşehir oldun diyor. Köylere, beldelere imkanın varsa bunları bir fiil aktarabilirsin, yatırım yapabilirsin diyor. Kanunun verdiğini, daha önce dört beş ay önce bir meclisimizden geçirilen kararı iptaline gittiler. Ocak ayındaki mecliste. Bakın, şunu burada ifade etmek istiyorum. Değerli Kuşbaşılı. Bu Manisa'da üç buçuk sene içerisinde yüzün üzerinde proje yaptık. Bunların hepsini tek tek sayamayacağım. Ama bizi takip edenler, bilenler, Manisa'da sizler yaşadığınız için bunların hepsini görmek için Manisa Bel T R diye bizim biliyorsunuz internet sitemiz var. Oraya girersiniz, tuşa basarsınız projeler sayfasına. Bugün yüzün üstünde yapılan hizmetlerin orada ne yapıldığını bütün Manisa'da, belki mahallenizden çıkamıyorsunuz. Veya çok yere gidemiyorsunuz, gezemiyorsunuz ama elli yedi mahalle var. Sonuçta her mahallede neler yapılmış onları orada görmeye imkanınız var. O açıdan bu yatırımların tamamının, bakın tamamının altında işte buradaki Fen İşleri Müdürüm, Başkan Yardımcım Cem Çöllü var. Bakın, işte gerçek bu. Bütün hepsinin Bütün hepsinin altında Cem'in imzası, Cem'in imzası. Ha bir tane daha kardeşim var. Bir imza daha, o üçüncü, bir de Azmi kardeşimiz var. O bugün değil, başka bir programda bildiğim kadarıyla şu anda. Kendi mekanlarında çalışıyor da. O yüzden Cem'in hakkını kenara koymamamız lazım. Biz bir ekip anlayışıyla, ekip ruhuyla çalıştık bugüne kadar. Gece on ikilere, birlere kadar biz Manisa Belediyesi'nde çok gecemizi geçirdik. Sonuçta siyaset yapmadan, sadece ve sadece bu projelerimizde Manisa'da yaşayan sizlere hizmet etmek duygusuyla çalıştık. Ve bunun karşılığında bugün bir kere daha söylüyorum, huzurlu bir şekilde karşınızdayız. Karşınızda eğer çalan biri olmuş olsaydık, tüy bitmemiş yetimin hakkını yemiş olsaydık, bu kadar rahat durabilir miydik karşınızda sizin biz? Bunun hesabını şu anda sizlere biz veriyoruz. Allah inşallah otuz Mart'taki yapılacak olan seçimlerde de sizler bunun kararını en iyi şekilde değerlendireceksiniz. Bu hizmetin, bu dürüstlüğün, bu şeffaflığın bir beş sene daha çok daha büyük bütçeyi adaletli bir şekilde kimin yöneteceğine karar vereceksiniz. Bunu çok iyi düşünün. Emin ellere teslim edin. Bana verin demiyorum. Seçin, değerlendirin, ona göre kararınızı verin. Ama ben sizlerden burada bir söz istiyorum. Cem kardeşimizi ilçe başkanlığına söz veriyor musunuz oylarınızla? Söz veriyor musunuz? Söz veriyor musunuz? Allah utandırmasın. Ne diyeyim? Otur. Otur. Allah razı olsun. Allah razı olsun anacığım. Anacığımın sözü yeter bize. Sağ ol, sağ ol. Dua, dualarınızı esirgemeyin. Allah razı olsun. Allah razı olsun anacığım. Anacığımın sözü yeter bize. Sağ ol, sağ ol. Türklerin unutulmaya çalışıldığı bugün de ne mutlu Türk'üm diye anlayışıyla Türk'ünü söylüyoruz. Bunun için yaşıyoruz. Bunun gururunu yaşıyoruz.
M H P'ye çok insan hiçbir menfaat beklemesi lazım. Ben kendi şahsıma
Şu bahçe, Barbaros, Sefil Mahallesi. bir Nisan'dan itibaren burada ne gerekiyorsa, T H ile ilgili, doğalgazla ilgili ne gerekiyorsa bütün bunların yatırımları başlatacağız. Doğalgazla ilgili bundan bakın.
Ben muhtarım iyi biliyor. Fen işleri şu anda belediye başkan adayım Cem Çöllü çok iyi biliyor. Biz hangi mahalleye, her mahalleye hizmeti sokmadan önce T H'tan gerekli müracaatı yaparız. Yatırımınız var mı diye sorarız. Doğalgaza firmasına sorarız. Varsa tamamla, biz arkadan gireceğiz. Bu süre içerisinde Koşubahçe'nin de yollarını asfaltlamadan bu kaldırımlar yapılırken ben gezdim geldim. Buradaki camiye çok geldim gittim. Sonuç itibariyle bu mahallede doğalgaz yapılacak mı diye sorduk. Böyle bir programımızda hiçbir şey yok dediler. Sonuçta onlar da ihaleyi yapmak suretiyle, programlarını almak suretiyle, yatırım kararı almak suretiyle bunların ihalesini tamamladıktan sonra müteahhiti devreye sokabiliyorlar. Böyle bir yatırım olmayınca biz de bu düzenlemeleri yaptık mahallemizde. Ancak bunlar üç ay dört ay öncesi, Eylül Ekim miydi, Kasım mıydı, o aylarda bir anda payladı. İşte Barbaros'ta doğalgaz yapılacak, efendim e, Koşubahçe'de doğalgaz yapılacak. Doğalgazcılardan değil, mahallelilerden siyasi olarak bunların plana, plana sokularak seçim yaklaştı ya, sizlere doğalgaz getiriyoruz diye birileri siyasi olarak kullanacak ya, bu gündeme getirildi. E şimdi kışın ortasına girmişiz. Bütün bu sokakların kışın ortasında kırıldığını, kaldırımların kırıldığını, asfaltın kırıldığının hesabını siz bir yapın. Bu kışın ortasında, çamur deryasında bu mahalleyi bırakmak mı doğru? Yoksa yirmi dokuz otuz senedir veya bugüne kadar bu doğalgazı görmemiş mahallemiz iki ay daha baharı bekleyerek bu kışta mevcut elektrik veyahut da kömür sistemiyle ısıtmasını bekleyerek bir Nisan'dan itibaren hem çamurdan kurtarmak hem de seçim üzerinde böyle bir sokaktaki doğalgaz yatırımının yapılması bizim açımızdan uygun görülmedi. O açıdan bir Nisan'da dedim. bir Nisan'dan itibaren doğalgaz buraya Allah nasip ederse program dahilinde hem Barbaros'a hem buraya hem de Sipil'e sokmayı ben buradan sözünü sizlere veriyorum. Yani bununla ilgili hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Kalın sağlıcakla. Rabbim hakkımızı hayırlısı ne yazdıysa onu yazsın bizlere. iki bin on dört yılının Manisa'mız için, mahallemiz için, sizler için, ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla huzur içerisinde bir yaşam getirmesini diliyorum. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.